Ara tatil ve bayram tatili birleşti. 20 milyonu aşkın öğrenci için de tatil başladı. Peki öğrenciler ara tatili nasıl değerlendirmeli? Uzmanından tavsiyeleri dinleyelim.
İlk ve orta öğretim öğrencileri son derslerine girdi. 20 milyondan fazla öğrenci için ara tatil bayram tatiliyle birleşti. 9 günlük tatil başladı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin bayram tatili ve ara tatilin birleştirildiğini sosyal medya hesabından duyurdu. Peki öğrenciler bu tatili nasıl değerlendirmeli?
Uzunca bir tatil dönemi bekliyor öğrencilerimizi. Ayrıca bu 9 günlük bayram tatilinin her günü istesek de tatil olarak değerlendiremeyiz. Günün 1-2 saatini öğrencilerin kendi istekleriyle tekrarlara ayırmaları sene sonuna kadar yapacakları çalışma için oldukça önemli olacak.
Sene sonunda sınava girecek öğrenciler uzmanlar tarafından uyarılıyor.
Sınav grubundaki öğrencilerin ister istemez bayramın birinci, ikinci günü dışındaki her gün mutlaka tekrar yapmaya başlamış olmaları gerekiyor. Sınav hazırlığına son hızla devam etmeleri gerekiyor.
Peki sınav hazırlığı nasıl olmalı?
Günde 3-4 saat belki daha fazla geçmiş konuları tekrar etmeleri, deneme sınavı sorusu çözmeleri, buna girecekleri sınav için oldukça önemli olacak.
Tatilde görev sadece öğrencilere düşmüyor. Veliler de bir o kadar dikkat etmeli.
Evin düzeni, misafirlik gibi düzenleri çocuklarının programına göre yapmaları gerek. Ağır hamur işleri mümkün olduğunca sınav hazırlanan çocuklarda verilmemesi gerek. Onun yerine salatalar, sebze yemekleri ve olabiliyorsa tabii ki et, tavukla beslenmeleri de çok önemli bu süreçte. Herkese iyi tatiller, iyi bayramlar diliyoruz.
15 Nisan Pazartesi günü ikinci dönem eğitim öğretim faaliyetleri kaldığı yerden devam edecek.